Merhaba Selçuk abi.
Ahmet'im hoş geldin.
Ahmet! Bak düşme ha!
Mühendis bir arkadaşım var. Ayda 100 bin lira kazanıyormuş. Mühendis maaşlarına baktım Türkiye'de inanılmaz paralar kazanıyorlarmış. Bize mühendislere uygun güzel bir araç söyleyebilir misin?
Onlara var ya harika bir araba tavsiye edeceğim. Gel. Bak, Opel Corsa. Müthiş bir araba. Ekonomik bir araba. Performanslı bir araba. 8 ileri şanzımanı var. İnanılmaz keyifli bir araba. Çok güzel görseli var. İstersen bir arabayı bir gez, bir görsün arkadaşlar. Gel kardeşim. Gel içine bir gir. Bak kardeşim. Vitesi çok şık değil mi sence de? Bu çok dolu olan bir araç değil.
Minimal duruyor.
Ona rağmen gerçekten güzel. Elektronik park freni var. Modların olduğu, şöyle çekebilirsin. Ekonomik, normal, sport. Şöyle onlara gösterebileceğim küçük bir gözü var. Üzeri deri kaplı. Şöyle hareketli. Şurada bardaklığın olduğu, şuraya telefonu ya da anahtarı koyabileceğimiz bir yer. Bu arabada en dolu olmadığı için şunun olmasını isterdim. Şurada bir kablosuz şarjı olsun be.
Konuşma, çok konuşma, hadi geç işinin başına.
Bunun manuel kullanımda şurada bak göreceksin, çekebilirsin. Artılar eksileri var. Buradan bunları kullanabilirler. Ses açma kapamaları burada. Her araçta olması gereken bas konuş sistemi. İşte hız sabitlemeleri. İşte bunun çarpışma önleyici, tabela okuyucu. Aracın bak şurası çok güzel. Güzel bir desenli, keyifli, yumuşak bir malzemesi ve güzel hoparlörü olan, güzel dizayn edilmiş bir araç. Performansı, işte direksiyonu inanılmaz güzel, inanılmaz keyifli bir araç.
Abi Türkiye'de peki bir mühendis kardeşimiz bu arabayı gerçekten alabilir mi?
Onlar alamazsa kim alacak Ahmet bu arabaları?
Doğru söylüyorsun abi. Mühendis de alamıyorsa kim alacak?
Yani 100 lira para kazanıp ayda bu arabayı da alamıyorsa, istersen aracın bagajını göstereyim sana, arka mesafesini göstereyim.
Bir arka mesafe bir bagajı görmek istiyoruz.
Evet Ahmet'im.
Selamünaleyküm. Ben Kefo Paşa.
Bu araç bir B segment araç olmasına rağmen gayet makul bir oturma şekli var. Diz mesafesi bu şekilde. İstersen gel sana bir de bagajını göstereyim.
Amirim buyurmaz mısınız?
Şöyle güzel bir logomuz var. Şu şekilde açılıyor.
Logonun altından bahsediyoruz.
Evet. Böyle küçük bir bagajımız var. İstersen şöyle sana göstereyim. Bu araçta yedek lastik yok. Tamir kiti var. Aracımız bu. Bir Opel kullanıcısı olarak mühendis arkadaşlarıma gönül rahatlığıyla tavsiye ederim.
Teşekkür ederim. Sağ ol. Allah razı olsun. Sağ ol.
Arkadaşlar bu tarz videoları daha fazla görmek isterseniz adresimiz, kanalımıza abone olun. Hoşça kalın.